Yürü su kulesine gidiyoruz amına koyayım. Ya ben bu Sophie'yi kafalayacağım, anladın mı?
Abi sen spoiler vermiyorum da bizi bok yoluna götürüyorum biliyor musun?
Sanki çok güzel bir dünyadayız amına. Yürü gidiyoruz.
Ay! Tamam.
Ne bağırıyorsun oğlum karı gibi amına koyayım.
Ölmedim, ölmedim, ölmedim.
Aiden, what's the status?
It looks like the bandits fled the water tower. It's unoccupied. Sophie says once I help them get the water back, she'll show me another passage to the central loop.
Bakalım Hakan ne diyecek bu konuya?
Sounds good. She grew up here. She knows every inch of this place. Better than most taxi drivers.
Kaç amına koydum.
But watch out for Joe, Aiden. The guy's a clown, but he's dangerous. I doubt he'd just run off like that.
It's taller than I thought.
Ya daha çok yüksekmiş lan. Arda sen gibi.
Maymuncuk açıyorum abi.
Tamam sen aç.
Damn.
Abi
Bu lan.
Sophie, Jack and Joe are in the tower.
burası
They're gonna blow it up.
Oo.
Dear God.
Aa!
If they do, we will have no water source.
İmha et. İmha et bunu.
Come on, Aiden. The tower is mined.
Ya kaç, benim işim oğlum o ya.
Try to disarm the charges.
O benim işim oğlum. Ben buradan önceki hayatımda bomba imha uzmanıydım.
Aha.
<clears throat> Sonra bu hastalık gelince mecburen o mesleği de bırakmak zorunda kaldık. Ne var lan burada?
Şey yaptım abi, kapattım kapıyı, sıkıntı yok. Kapattım kapıyı.
Tamam ben de kapattım. Gel.
<laughs> Adam bo boşu boşuna var ya şey arıyor ya, heyecan arıyor ya.
Ne var lan D C hesabında on numara hesap amına. Oğlum arada bir şey desene oğlum şunlara, adamlar laf ediyor ya D C hesabına.
Abi ben yanlış şeyler söylemeyeyim şimdi. İnsanların kalbini kırmayayım.
Ya ben size Diablo sikerim ben ha. Bir şey yok D C hesabında on numara. Nereye gittin lan? Nereden çıktın?
Tepeye abi. Tepeye. Bul. Al al sana merdiven al. Al sana merdiven. Al al.
Gerek yok oğlum. Ben bundan önceki hayatımda parkurcuydum.
Almıyor mu? Abi sen de var ya anasını satayım. Önceki hayatında her boku yapmışsın. Aha.
Bom- bomba sesi var. Kaç abi. Sen elleme amına koyayım şimdi patlatırsın falan. Onunla uğraşma.
Gel şimdi buradan yukarı çıkacağız büyük ihtimalle.
Nerede? Ha.
Bak bana o D C hesabını kapattırmayın. on numara hesap. Ya onu ne açıyorsun oğlum amına koyayım? Geldim ya ben.
Ya abi bir sonraki gelişimizde buraya tek bir kere gelmeyeceğiz.
He.
Aha birileri konuşuyor lan. Aha Joe ve Jack.
Tamam Jo, Joe ve Jack burada oğlum.
Jack and Joe. Abi gel bakayım buraya, inhibitörün var mı?
Bekle oğlum.
Gel bakayım al bunu.
Bombayı alayım amına koyayım bekle.
Got it!
Bombayı siktir et ya. İnhi- İnhibitörün varsa burada al.
And the water is safe.
O becerilerini aç bekle, beceri açacağım. Enerjiye vereceğim bu sefer ya. Yürü gidiyoruz. Yukarı tırmanıyoruz tekrar. Allah düşmeyelim oğlum yere de.
Ne?
Ne tırmandık be. Şş.
Huh. Made it after all.
Arda yardım etsene amına koyayım.
Hı?
Dur sen bırak kardeşim. Tıpayı fırlatacaksın şimdi.
Hayır. Olamaz. Altıma sıçtım ya.
Of course they'll fuck us up. Either the Bazaar Jackholes or the
<laughs>
Testo Taylan geri dönelim.
P K. They'll be on us the moment we come down from here, buddy.
Fuck, we lost it, man.
Adamlarla nasıl ayıkmadı muhabbeti bilmem.
We lost it.
<laughs> Öküz gibi girdik amına koyayım.
That's why it's time for fireworks. Nobody's getting out alive.
Joe, I don't want to die, you asshole.
Hey, who's there? Stop!
Sakin sakin oğlum sakin.
Or we'll blow the goddamn tower, I swear!
Hı hı.
Bombalar üst.
Denesene.
Dövüşeyim mi? Ne yapayım oğlum? Pazarlık ettim.
Abi nasıl çıksın?
I found the bombs. Let's talk.
The time for talking is over. We're gonna fuck this place up.
You're not listening. You're done.
I want it to be over and to leave the city safely.
Now help me, and I'll help you.
Ayrıl.
You're fooling yourself, Jack. Nobody's letting us out of here alive.
Niye olmasın canım, çıkarırım ya.
Look, I am a pilgrim.
Let's just blow it up already.
I dare you. I know you won't do it.
Don't listen to him, Jack. It's over. Fuck it up!
I don't know. I'm scared.
Yapamaz be. Korku, korkak amına.
Joe, wait. Joe, hey, isn't that the pilgrim who showed up at the bazaar recently?
Bunlar nereden gördü lan bizi?
Maybe.
Haberler hızlı yayılıyor abi.
Pilgrim or Pope. So what?
Don't you get it? If he's a pilgrim, he can get us out. Lead us out of the city to someplace safe.
I don't trust that fucker.
Yani.
You don't trust anyone. I told you to play nice with Barney when we had the chance. Fucking listen to me for once.
Bu sağdaki biraz uysal da soldaki biraz ibne.
Well, play nice with Barney? What for?
To make him get the fuck out of the bazaar after what we found out from the Peacekeepers.
Evet.
We tipped off the fucker, gave him a chance to run. But he thought he was too clever for that.
They warned Barney. About what?
Well, about Lucas wanting to take him in on weapons charges, among others. Been setting a trap for him for weeks.
Çözülüyorlar kardeşim.
And instead of politely getting the fuck out of here, he tried to play cute instead.
So, Barney knew Lucas was after him.
The moron wanted to start a war in old Villedor.
And you ask me, war's the last thing we need. Money, crystals, that's a different story.
That's why I tried to put an end to that rabid dog and his sister. So, Pilgrim, will you get us out of the city or what?
Calm down, Joe.
Vereceğim kardeşim.
I won't fucking calm down!
Get us out of the city, Pilgrim, to the nearest safe settlement. And no one will die here.
Hı. Evet. Bir boka daha sardırtma bizi. Hazır anlaşıyoruz. Ne yapalım?
I can get you out of town, but first I have my own business to take care of. You need to hide somewhere and wait.
Yani galiba iyi bir seçim yaptım.
Sounds like a huge risk.
No risk, no gain.
He's lying, Jack.
There's no other way.
Fuck! I don't like it. I fucking don't. But okay. We'll be waiting for you in the tunnels near the Tango Motel. We'll give you a signal when we get there.
Good choice. Now give me the detonator, Jack.
Kardeşim biz kendimizi sanki kurtardık, bir de, bir de kendimize ayak bağı yaptık ama. Vanaları falan açacağız mı? Aynen.
Aç bakayım.
Abi
Uh, so what now, Aiden? Smart guy. Who gets control of the water?
Abi bekle. Şimdi burası bir dönüm noktası. Gerçek bir dönüm noktası.
süre, süre yok değil mi burada?
Yok, burada süre yok. Şimdi bu su kulesini Sofya'ya mı vereceksin, yani A F Z'lere mi vereceksin, yoksa barış muhafızlarına mı vereceksin?
Tamam. Tabii ki de afetzedelere verecek. Çünkü on, onlar için geldim.
Bu seçim sana kalmış. Bu seçimde hiçbir şey demiyorum sana. Hiçbir şey demiyorum.
Hayır hayır, Sofya'ya vereceğim.
Burası, burası senin şeyine kalmış yani. Gidişatına bırakıyorum. Hadi bakayım. Evet.
Tabii ki de Sofya'ya vereceğim abi. Çünkü Sofya ile anlaştık. Ben bir karakterli insanım kardeşim.
İyi abi.
Sofya ile bir gece.
Nasıl yani?
Nasıl yani?
Ya karıştırmadım.
<laughs>
Yani Sofya'nın böyle
Bak o merdivenleri iyi ki indirmişiz abi. Adamlar bak rahat rahat çıkıyor.
Sofya'nın böyle bir isteği vardı. Aitor'un yoktu ki.
Nasıl? Sophie bize bir gece mi teklif etti?
Hayır lan.
Hakon.
Aiden, where the fuck are you?
<laughs>
Good seeing you.
Barney knew Lucas was trying to capture him. Jack and Joe warned him. He could have avoided the trap, but he went into it anyway. That's when Lucas was killed.
Maybe we should check out Barney's hideout at the Hotel Tango. I'll make sure the place is safe.
Abi Barney'in e, Tango otelindeki şeye gidiyoruz.
Ya abi dur, nereye atlıyorsun? Bak bak bana. Bak buradan gideceğiz işte abi. Sen niye hemen şey yapıyorsun?
Amına koyayım buradan gideceğim de benim şeyim mi var?
You can go search Barney's stuff. The coast is clear now.
Ben burada mahsur kaldım kardeşim.
E öyle bir anda böyle vurup diye atlarsan öyle olur abi.
Tamam gene çıktım abi. Ne ya yapıyorsun? Yarak çıktım abi. Arda ben burada kaldım.
Abi Allah kolaylık versin.
Valla.
Allah kolaylık versin. Ben gidiyorum. <laughs> Ben gidiyorum.
Oğlum ben nasıl ineceğim orada amına koyayım? Ananı sikim içim kalktı lan. Arda benim canlandırman gerekiyor. Neyse yeniden yeniden doğayım ben.
Aiden, I saw Sophie and her men near the water tower.
üç yüz metre ötedeyim.
So the place should be empty.
Ben yeniden de doğayım abi. Amına koyayım çok fena yere atladım ya. Sen abine yapmazsın oğlum çirkeflik ya. Değil mi?
Fuck me. People will always complain.
Kim ne yazmış? Arda'yı benim. Aynen. Sıçtık mı?
Nasıl sıçacağız oğlum? Hadi gidiyoruz.
Aha, sıçtık. Ben sıçtım ben.
Tamam ne koydum gene geçelim. Gelmeye çalışıyorum işte kardeşim. İkide bir de gel deyip durma.
Benim yanıma gel. Bak buradayım. Gel.
Fenerin kapalıysa aç. Bu oradan değil buradan.
Deli dana gibi koşuyorum ha.
Bu kapıyı açıyorum.
Aç abi.
Yukarıya var mı yol? Bir bakayım. Yukarısı kapalı. Sen git oradan.
Buradan çıkamam.
Abi kaçıncı denişin o senin onu?
<laughs> Dördüncü, beşinci sanırım ha. Şuraya bir merdiven falan bir şey yapalım oğlum ya. Var zaten burada merdiven.
Ayda maymuncuk açmamız gerekiyor abi. Kapı kilitli.
Tamam aç. Sen varsın ya.
Açtım. Açtım. Bu kapı da açılmıyor herhalde. Şunu bir açalım. Kanıt için Barney'nin sığınağını araştır diyor abi.
Bir aç.
Is this some kind of collector or what? Hmm, that ain't no proof.
Çıldırttınız. Lan beni.
Oh, this place is a pigsty.
Kardeşim burada Marlboro var. Ee,
Marlboro Touch Blue mu?
Aiden, hurry up.
H mi?
Someone's coming your way.
Ah, great.
bir yaklaşıyor diyor. Harika.
Biri geliyormuş abi.
Nereye gir nereye gireceğiz oğlum?
Abi araştırıyoruz şu an. Gel lan.
Get out of there!
Ne gidiyor?
Now!
Çık diyor.
Abi gel şuraya gel gel.
Çabuk oğlum geliyor ama. Çek kapıyı çek amına koy.
Dur bakayım.
Kapıyı çeksen amına.
Kapıyı çekemiyorum ki.
Ne burada böyle duracağız mı?
Bilmiyorum da ben bir şeyler araştırmamız lazım olduğunu düşünüyorum hala.
Araştırdık ya oğlum, ne araştıracağız daha? Ha?
Abi senin girdiğin yerde ne görmedin sen?
Aa bunu.
Allah.
Bu ne lan?
Here's something.
Büyü mü lan bu?
Abi. Ölen komutanın dövmesi.
Anasının amı.
Wait, what the hell? Oh, fuck! That's... that's human skin!
Ananı
Asiktir.
Hakon, I found the tattoo they cut out of Lucas. Damn freaks.
What?
Yeah. Mm, oh, I'm gonna throw up.
Get the hell out of there! We'll tell Aitor and...
Why are you going through my sister's stuff? Didn't know they were hiring pilgrims as housekeepers in this hole.
Are you shedding skin, Barney?
Oğlum bu lavuk ne kadar şey lan.
What the fuck is... We didn't...
A little piece of Lucas to remember him by, you sicko.
Fuck you. Nice try. But that ain't mine. I'll kill you, you son of a bitch!
Oğlum bunun üstüne suç mu attılar lan yoksa?
Abi gebert şunu.
Oğlum.
Gebert bu göt verenleri.
Oğlum bu benim kayınço amına koyayım. Nasıl döveyim ben bunu?
Ya ne kayınçosu? Sik anasını.
Hakon can't save you! Die, traitor!
Kayınço kusura bakma. Bunu hak ettin. Oğlum yoksa bu adama şey mi yaptılar lan Arda? Ne oldu oğlum?
Bilmiyorum abi, belki de Sofya şey yaptı.
Hı?
Sofya'nın abi. Belki bunun haberi yok. Sofya'nın belki.
Stop it! What's going on here, for fuck's sake? Are you nuts?
He's... He's setting us up. This fucking pilgrim is framing us.
What is he talking about, Aiden?
Bunduna getirecek ne lan?
I found the proof.
Tuzağa düşürdü.
Hidden among your things.
Proof? Uh, of what?
You cut the tattoo from Commander Lucas's arm. After his death, or when he was still alive.
You're out of your mind. I didn't do it.
Bu kız yapamaz ya.
Maybe you didn't, but your crazy brother?
Barney's not a psycho. We have nothing to do with Lucas's death.
I'm going to Aitor. I've got the proof he's looking for.
Aiden, it's not us. Nobody at the bazaar will believe you.
Oğlum çarşı çok karıştı ya.
Then where did this piece of skin come from, Sophie?
Could have been planted to set us up. Ever think of that?
Who would do that? And why?
To distract everyone from the real killer. Who gained the most from killing Lucas?
Who had the most to gain?
If it was that easy for you to get in here, then someone else could have come in here before you and planted that.
Ananı sikeyim. Hakon. Bizi buraya Hakon yolladı.
Abi olaylar var ya Aşk-ı Memnu'ya dönüyor amına koyayım. Hayırdır?
Doesn't matter. This is between you and Aitor now.
Wait! Please. Aitor doesn't care about the truth. He doesn't care about finding the real killer. He's only looking for a reason to raid the bazaar.
It's not my war, Sophie.
No.
But you'll have blood on your hands. Blood of innocence. Someone is setting us up. Someone clever. We're not sadists who would skin Lucas, Aiden. And you know it.
But I know that you want to get rid of the P Ks.
Yes, and we will get rid of them. But not like psychos and assassins, Aiden.
Abi bak beni ikna ediyor gibi bu karı.
Believe me, this is a setup. I'll help you get to the center. I promise.
How?
By getting rid of the biggest problem of this land. The P Ks.
<sighs> That seems dangerous.
We've been preparing for this for a long time. I'll tell you everything when I'm ready. Stay close to your radio, Aiden. Time to make some changes around here.
Ah senin şu güzelliğin olmasa vallahi ikna olmayacağım da.
Bir de o kase. Şey yani yerde duran kase abi.
Oğlum Sofya güzel değil mi ama şimdi kafayı ütülüyor mu ütülüyor ama.
Abi bir de kase yerde duran.
Nerede lan?
Sof Gitti şimdi abi o kase.
Şerefsizlik yapma da.
Abi ben de bir Sofya'ya inanıyorum gibi ya. Ne diyorsun?
Yok yok beni beni ikna etti kardeşim o ya. Yani bu, abi Hakon'dan Hakon'dan şüphelenmeye başladım kardeşim.
Hadi gidelim artık. Abi Hakon harbiden.
Bizi buraya o yönlendirdi. Ve nokta atışı yaptı bak.
Hayır ya. Hakon bizim kanka ya Hakon.
Bilmiyorum abi şimdi o öyle deyince ben de bir orospuluk olduğunu sezdim gibi sanki.
Hakon bizim kral ya abi. Yapmaz ya.
Ama şöyle bir şey var abi.
Bizim hayatımızı kurtardı ya.
E biz de kaç kişinin hayatını kurtardık ama ikili oynuyoruz. <laughs>
Hassiktir. Hiç böyle düşünmemiştim ama. <chuckles> Ben şu, ben şu karşıya zıplıyorum.
Hadi nereye gideceğiz? Dur bakayım.
Zıplayamıyorum. Nereye gidiyoruz? Ha, dur bakayım bir M'ye bakayım günlük.
Hikaye görevi görevi.
Sophie'den haber bekle. Ha, vakit öldüreceğiz şimdi abi.
Ha, sikerim onun vaktini.
Five minutes later.
Ya oğlum yanlışlıkla. Oğlum bunda motor kaskı var mı? Nasıl vampir amına koydum?
Vampir mi?
Neyse anasından işte.
Valla İhsan abi sende de bir değişiklikler var ama. Hadi hayırlısı olsun.
Oğlum burada sandık var.
Sen de bir siktir git.
Gel gel sandık buldum burada. Koru beni.
Koruyorum seni.
Ay amına kodum bu ışık yaptı ya, kırıldı.
A- Açamıyorsan.
Aiden, this is
Aha.
Aha.
Sophie. Come to the bazaar. We're having a powwow.
You ready to get me to the center?
I'll tell you everything when you get here. Hurry up.
Bizi konseye mi koydular kardeşim? Bu ne? Eşsiz tek elli gürbüz.
Onu bunu bilmem de.
Gel gidiyoruz. Heh.
Biz pazara gidelim abi.
Pazara gidelim.
<chuckles> Niye zıplıyorsun abi öyle?
Bir sop. Bir sopi görelim.
Kasesini de görelim.
Ya başlayacağım şeyin hikayesine senin.
Once upon a time, people only had bows, arrows, and spears, and they managed to survive.
Havaz herif. Bundan abi yay mı yapıyor? Satıyorsanız alayım lan bu yayı.
Is that why we'll survive too?
Bende yay var abi oklarla beraber. İster misin vereyim sana?
Tabii ki de isterim. Dying Light'ın vazgeçilmezidir abi yay.
Tamam gel o zaman. <chuckles> Seni Assassin's Creed'deki o neydi? Adam adı. Ondan yapayım seni. Gel sana bir yay atayım. Hah, bıraktım buraya.
Bu ne oğlum, dev mi var burada?
Neredesin? Abi
Harbiden dev var lan aşağıda, sakın düşeyim deme.
abi sana bir şey diyeyim mi?
Çoğaltır. Heh.
Dev mi o?
Hı hı.
Ya devin amına koyarım ya ben.
Bana pek öyle gelmedi de.
Abi sana ok vermemi istemiyor musun? Sen niye beni orada bırakıp gittin?
Gel gel masum kurtar. Aa buradaymış lan başka. Tamam gel oğlum, pazarda verirsin, bir gidelim şuradan. Selamünaleyküm. Sofi çağırdı da.
You were supposed to be discreet, not go shout in the middle of the bazaar.
They surprised me. How was I supposed to know they had shears?
You couldn't have screwed it up more than you did.
Bakalım toplantıyı çok merak ettim ha.
I didn't think it would be so tough.
Talk to the Bulgarian. He's got parts.
Kam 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 kam.
Come on.
Kam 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 kam.
Oo, da da iyiymiş Sofi'nin.
Tabii tabii. Taşşaklı bir hanımefendi herhalde.
This is madness, Sophie. The Peacekeepers have more weapons. Men. They will crush us like worms. Aitor may have more men, but we have the home field advantage. Home field advantage? You're crazy. I forbid it. While I lead the bazaar, no one will attack the Peacekeepers.
Bu adam niye sürekli frenliyor?
You no longer lead the bazaar.
Evet.
Bak bu adam da şüpheli çok ha.
What?
Evet evet.
You're no leader, Carl. Never were. We lost people because of you. Crystals. You almost got yourself killed. My mother wanted a free bazaar, not slaves serving the peacekeepers.
Oylama yapalım abi.
I want to restore peace here. You can help me with this, or leave.
Roger, Humphrey, arrest them.
Hayda.
What are you doing? They want to betray the bazaar. Roger!
Hayda.
You have no power anymore, Carl.
You want to be like your mother? You'll have blood on your hands, Sophie. A lot of blood.
Çık dışarı kar amına koyayım.
Hayda.
Önemli bir şey konuşacağız burada.
Carl is right. We don't stand a chance in open battle.
Sophie? What the?
Therefore, we're gonna weaken them first.
What do you mean?
We'll cut off their main source of electricity. Without U V lamps, Aitor can't defend his base. They will be driven from the metro tunnels and cut off from the armory.
How does all this get me to the central loop?
Once Aitor is weakened, he will retreat for reinforcements. Then you can make it to the central loop, Aiden. But first, we have to blow up the windmill. And fast, before Aitor gets wind of what we're planning. Barney, gather our people. Be ready. Roger and Humphrey, go to the armory, provide weapons to anyone capable of fighting. And you, Aiden, go to Alberto and Vincenzo. They'll walk you through the plan.
Okay.
Community and freedom, Aiden. Together, we will win.
Bıçağı şey kafayı oynatamıyoruz ki.
Oğlum bir şey diyeceğim. Biz biz kanıt bulduk.
Heh.
Aitor'a gidip aşağıdan geçebiliriz tünelden. Niye hala daha biz bunların işini yapıyoruz?
Abi Sofya'ya inandın ya.
Tamam da inandık da amına koyayım. Bizim yollarımız ayrılacak abi.
Tamam, Sofya suçlu değil işte.
Gerçi doğru.